Asıl bence rahatsızlık Kılıçdaroğlu'na da saldırırken buradan saldırıyor. Biliyorsun bütün şey HDP ile yakın olmak. İyi Parti'ye saldırırken de bütün şey CHP ile yakın olmak. Yani bütün saldırı meselesinin özünde muhalefet aktörlerinin birbiriyle teması ve hatta daha ileri giderek bir arada durma iradesindeki inatları. Asıl bence sal yani saldırırsa oy arttıracağını biliyor olmasına rağmen saldırmayı devam etmesinin nedeni bu. Çünkü burayı boş bıraktığı zaman en temel savunma stratejisi çökecek. O da bekaz ülke saldırı altında düşmanlar var, bölücüler ve dış güçler. Bunun karşısında yerli milli bir blok var. Dolayısıyla diğerleri hepsi o saldırının ya Ortağı ya e, suç ortağı. Bu durumda eğer bu saldırıyı keserse, eğer ben saldırıyorum, oyu artıyor, ben biraz yumuşak davranayım derse, terse işleyeceğini davetler sonrasında gördü.